Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz Yazel, Memo?
Bugün sizlerle beraber e,
Oyun oynayacağız.
Ne oynuyoruz Memo?
Neydi? Bowling oyunu.
kolayla paraları yıkacağız.
Bowling oynayacağız.
Bowling oynayacağız arkadaşlar.
Yıktığımız, evet, yıktığımız paralar bizim olacak.
Kim ne kadar parayı yıkarsa evet onun olacak. Başlayalım mı Yazel'ciğim?
Taş kağıt makasla.
Arkadaşlar Badem de burada bakın uyuyor. Arada bir sesimize uyanıyor, tepki veriyor.
Maşallah Garfield oldu.
Garfield oldu arkadaşlar.
Taş kağıt makasla kimin ilk başlayacağını kim seçeceğiz?
Evet hadi bakalım ilk başta taş, kağıt, makas ile başlayalım. O Mehmet öyle bir şey yoktu ya.
Bana ne?
Ya yok, yok artık.
Ben kazandım ama taş yaptım.
Hayır ya, bir daha ama.
Tamam hadi üç kere.
Bana ne?
Beğendim.
Bana ne? Hani üç kereydi?
Ben.
Ama üç kere de Yazel'cim, üçüncü de.
Bir bir oldu.
Tamam. Üç bir. Yes, üç bir.
Geç yaptı ama.
Olsun tamam, sonuçta kazandı.
Üç bir. Bana ne, üç bir.
Yazel kazandı. Hadi bakalım Yazel'cim.
Eksi. Böyle yapabilir miyim?
Yazel at bakalım.
Böyle atabilir miyim?
İstediği şekilde arkadaşlar fırlatacağım.
İstediğin şekilde at bence. Hadi istediğiniz.
Şurası çok yoğun. iki yüz lirayla dolu.
<laughs> Evet arkadaşlar bu taraflarda
Şuraları almak istemiyorum.
aralarda elli, yirmişer T L, elli, beş T L'lerde var.
Burası daha mı dolu acaba? Çek şuraya al. O ama aldı ya.
Ya Memo hayır öyle hile hurda yok.
Parayı bitirdi.
Yine başlıyorsun bakalım. Hadi Yazel'cim bir, iki, üç bu şans bakalım.
Bir.
Kime ne çıkarsa.
Al şu.
Yazel yere dökülenler senindir. Yazel. Memo, Memo bırak, Memo bırak, sayılacak bu iş.
Ha!
Getir.
<laughs>
Getirsene oğluşum, versene anneciğim.
Parayı
Yazel kaç T L'nin oldu? Çabuk hesap yapsan oradan. Aldım her şeyi yerden.
altı yüz
Bak mavi mi?
Çok para kazanan bence az para kazanana gıdıklama cezası uygulasın.
altı yüz otuz beş.
Hadi ya ben yapıyorum.
Tamam, altı yüz otuz beş.
Tamam Yazel onları kaldırıyorsun anneciğim.
Ben yapıyorum ben.
Koy anneciğim oraya. Sıra Memo'da. Memo yık bakalım.
Evet, olur.
Memo kaç lira döküldü ya?
O be benden çok az.
Ya sen, ya Memo ne yapıyorsun ama ama sen hep hile yapıyorsun.
Bunlar da döküldü. Bunlar da döküldü.
Bak bir daha seninle ben oyun oynamayacağım ama.
Tamam şöyle yapayım bari.
E, hile olur mu ya?
Ver paralarımı ver.
Kaç lira topladıysan odur.
dokuz yüz.
Gerçekten mi? iki yüz liradan mı gittin hep Memo?
Gerçekten.
Bir tane de yüz lirası var galiba.
Abo!
Oh! Ne alacaksın onunla?
Hep mavi var.
Oraya koyacaksın bademin yanına.
Memo ne alacaksın? Arkadaşlar bunlar bence bayram harçlığı olsun.
Yok.
Bir daha vermeyeceğim. Yazel masanın başından yapıyorsun, öyle olmaz.
Bin liram var benim.
Başına geç geç geç. Yakaladım arkadaşlar. Yaklaşmış oraya. Hadi tekrar.
Böyle atabilirim
<laughs>
Dört.
istediğim gibi.
Harçlıklarınız olacak. Bence bir daha yok.
İki,
Çünkü
Bin yüz liram var.
üç.
nasıl öyle? Yazel kaç T L'den düştü? iki yüz, iki yüz, dört yüz mü?
Koltuğun altına gitti ama bir tanesi galiba.
Yok hayır yok. İki tane düşmüştü. Hadi içeceği al Yazel.
dört yüz zaten. Oha! altı yüz dört yüz daha.
Almadım.
Bin.
Ver.
Yapma bir.
Bin.
Atacağım hadi.
Hadi abine sıra. Memo bakalım hadi. Ya Memo sen elinle itiyorsun.
Oha! Evet, eliyle itiyor ya.
Gördüm. Memo sen elinle itiyorsun.
E ne yapıyorsun? Neyle alacak? Başka ala beş lirayı da hediye olsun, harçlık yaparsın.
Yok yok hadi Memo.
Hayır anne, ama eliyle itiyor, öyle bir şey yok ki.
Biriktir bakalım Memo, hadi bakalım sayacağız. Öyle yok. Hadi bakalım arkadaşlar bunlar hile hurdayla oyun
Hani bari bunlar da böyle yapar.
Tamam, ben atıyorum, sıra bende.
yapıyor.
Yok mu?
O, o arkadaşlar <laughs> Yazel bir sürü yıktı. Yazel bayağı var orada.
sekiz yüz bin. Bir bin daha iki bin.
Memo onları öyle yapmayacaksın. Hayır, aynı hizada değil. Ayır bakalım. Öyle olmaz. Ayırın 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 arkadaşlar.
İki binim.
Biz burayı Heh.
İki binim oldu ama.
Yayın ona göre. Kimde bak, kimde çok para varsa ne yapacaktı?
Arkadaşlar iki binim oldu.
Az para alanı gıdıklayacak ya da ceza. Arkadaşlar Badem uykudan kalktı. Ay gelmesin. Hadi Yazel'cim alın bakalım içeceğimizi. İçeceğimiz yerde arkadaşlar bu arada. Mavi içecek.
Arkadaşlar
Mavi içecekle oyunumuzu oynuyoruz.
ben iki, benim iki bin liram oldu senin. Bir dakika ben de sayacağım. Ben, ben en sonunda sayacağım ya, heyecan.
<laughs> Bence de herkes en sonunda arkadaşlar saysın. Memo. Sıra hanginizde?
iki bin.
Oha! Daha çok para.
iki bin üç yüz elli lira.
Oo Memo hadi.
Sapla.
Hadi at.
Hadi bakalım kimde kimde?
Para çok, para çok.
Bak atarım. Sıra bende.
Hadi bakalım kimde?
Ben de.
Kimde sıra? Memo bak elinle itme yok. Sadece şişe atacak.
Ama en başına
Bana ne ya?
Oo Memo, Memo hiçbiri düşmedi.
hiç alamadım.
Öyle şey mi olur ya?
Düşmedi düşmedi.
Düştü ya, görmüyorsunuz mu?
Memo düşmedi ya düşmedi. Hadi al.
iki yüz lira, dört yüz lira düştü ya.
Sıra Yazel'de.
Ya yapma. Ver.
Elinde buz gibi gitti ya.
Hadi bakalım arkadaşlar.
İki.
Bayram harçlıklarınız.
Böyle atıyorum.
Bunlar sizin bayram harçlıklarınız. Bir daha bir şey yok.
Kesinlikle bir şey. Bir dört yüz falan düşer arkadaşlar.
<laughs> Memo ama bayram harçlığınız yok.
Şimdi görün.
Bununla da alışverişlerimizi yapacağız.
Bir, iki,
Kıyafettir, ayakkabıdır. Bunlarla alınacak. Başka da yok.
tamam, atıyorum.
Hadi bakalım.
Bir, iki, bir sus ya, heyecanımı kaçırıyorsun.
Zaten benim var da gerek yok. Şurada bir şey var bak.
Ya bir sus.
Ya Memo dur anneciğim. Ya of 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 düştü düştü
Üç.
O da eliyle itiyor.
düştü. O altı yüz düştü.
Bana ne?
Elimle itmedim.
altı yüz altı yüz. Hadi yaz içeceği.
Allah çarpsın elimle itmedim.
Evet itmedi itmedi.
Bana ne, eliyle itti.
Altı yüz.
Buraya kadar eliyle itti kardeşim.
Hayır itmedi. Şike yok. Şike yok. Öyle yok
Buraya attı
iki bin altı yüz.
yok yok hayır.
iki bin altı yüz arkadaşlar.
eliyle. Bana ne?
Hadi içeceği al gel Yazel.
Cola'yı alacağım.
Memo'da sıra.
Para bende, şöhret bende, sende ne var?
Hadi arkadaşlar. Memo. Şimdi plan yapıyor Memo. Nereden vursam?
Haydi söyle.
Memo bence çapraz. Ya ya oha ya.
Para.
O arkadaşlar bir şey kırdık biz. Vazo kırıldı. Arkadaşlar vazo kırıldı.
Sıra bende.
<laughs> Memo o kadar çok hızlattı ki arkadaki vazo düştü yere kırıldı. Neyse toplarız onu.
Sıra bende.
Sıra Yazel'de. Yazel oyunumuza çok az kaldı. Sakin atın. Tamam mı? Hızlı atmak yok.
iki yüz almak istiyorum.
Onu söyleyeyim. Memo paracıklarını sayıyor.
İki.
O işte bak budur. Bir iki yüz lira düştü. Hadi Yazel içeceği al ve getir bakalım, sıra abinde. Şu içe şunu kaldıralım Yazel iki yüz T L'yi. Memo şunu bir kaldır anneciğim. Hadi sıra sende.
Bir daha televizyona duruyormuş.
<laughs> Arkadaşlar televizyon var karşıda.
<laughs> Benim suçum yok. Bunların paraları uçmuyor ki yere.
Memo sen çok hızlı atıyorsun. Tamam normal at. E, düşer düşer zaten. Bak düştü. iki yüz düştü.
Ee, bak bunların hepsi ortada kaldı.
Ama son onları da o zaman uçlara doğru alalım. Uç, uç, <clears throat> uç tarafa alalım.
Bence de. Güzel düşsün arkadaşlar.
<clears throat> Arkadaşlar boğazlarım ağrıyor. Yeni yeni iyileşiyorum, o yüzden sesim kaçtı. İçime gitti. <laughs>
Bunu arkadaşlar.
Bence çok dağınık koymayalım bence. Arka arkaya koyup yine peş peşe koyalım bak. Mesela böyle gibi. Onu da yanına gibi. Arkadaşlar bir on T L'miz, iki beş T L'miz, yüz ve iki yüz T L'miz var.
Sıra bende arkadaşlar.
Bence iki yüz T L'yi alan yine kârda burada.
Cola'yı
Her halükarda.
Vur.
Memo sen ne yapıyorsun? Yakaladım. <laughs> Yine bir hile hurda peşinde arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ben atacağım.
Ya iki yüz lira.
Badem çekil.
Badem de geldi arkadaşlar. Badem ne yapıyor bu abim gibi diyor. Bakıyor. <gasps>
Elimden kola düştü.
Ya Memo ne yapıyorsun bak ama kimin ne aldı çıkmayacak o zaman hesap kitap ortaya.
Tamam bir şey almadım ya.
Bir.
Allah Allah.
İki.
Hadi bakalım. Ya sen iki yüz adepte ol, onu vur. Ve o gitti.
Aa, iki yüz aldım.
Hadi bakalım. Memo sen de önceki aldıklarına sayacaksın.
Ne almışım ben?
Sen çok kaçırdın.
Doğru vazoyu da
Burada daha yüz var, yüz.
Vazoyu da kırdık. Memo'nun kazandığı paralardan keseceğiz arkadaşlar.
düşürdüm. Bana ne düşürdüm ben bunu.
Ben de düşün.
Düşürmeyle olmuyordu ama.
Ben de düşün.
Tamam arkadaşlar, oyunumuz burada sona ermiştir.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım paralarınızı hesaplayalım. Kimin parası daha çok?
Tabii ki de onun parası çok. Hep iki yüzlük var.
Memo seninki sanki çoktu. Sen çok aldıydın.
E ilk başta öyle hile yaptı sonra bu.
Bakalım.
Neyse.
Bu ne? on lira mı lan bu? yirmi lira mı? Bu ne?
Ver benim bu.
<laughs> Sayıyor musun? Yazel bir yandan da.
Ya da iki lira sana.
Memo saydın mı sen? Memo saydın mı sen?
Aa, ben öyle kanacak birisi
Yapma.
Bilmiyorum abi.
değilim.
E sayıptın az önce.
Saydım.
Hadi arkadaşlar biz bu arada sayalım, size sonucu söyleyelim.
Geldi.
Arkadaşlar toplama ulaştık. Bu arada bu da kırdığımız vazomuz.
iki iki yüz beş.
Yazel üç bin iki yüz kırk beş, Memo senin üç bin altmış T L miydi?
Evet.
üç bin altmış T L. O zaman galibiyet Yazel'de. Hadi bakalım güle güle harcayın ama vazomuzun parasını Memo'dan kıracağız.
Vazolar oynuyor. Öyle bir şey yok. Onu oraya,
Keseceğiz.
Şuradan ver.
onu oraya ben mi koydum?
Yazel, Memo o zaman neyi hak etti? Gıdıklayamayı mı, falakayı mı?
Ee, gıdıklama.
Hadi bakalım.
Ha.
Memo sen bittin.
Aa. Hadi. Biz e, gıdıklamaya güzel bir geçiyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hadi geç geç.
Memo o paracıklarla vazo mu alacağım?
Tamam.
Yeni bir vazo hatta.
Ver.
Ya al işte, al sana vazo parası.
<laughs>
Aynen şunu bir alalım. Oha.
Ya arkadaşlar parça parça oldu. Daha diğer parçalarını görseniz. Evet son. Mehmet onu bence e, ölü kaldıranlar var ya, onlar gibi kaldırsaydınız.
Aa bak ben
Nın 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 Yazel'in.
Yani
Allah
Hadi Yazel. Memo'yu gıdıklayalım ve oyunumuzu bitirelim.
Vallahi arkadaşlar.
Memo.
Heh.
Vazomu alacağım o paranla.
Sahnelere geri geldi.
Ondan sonra.
Beni bırak artık ya.
Hadi Memo gelsene. Gelsene. Gelsene.
Allah bereket.
Yazel o nereden alıyordu gıdığı? Bırak anneciğim masayı. Nereden alıyordu gıdığı o? Sen biliyorsun bunu.
Ee,
Tamam söyleme, hiç yanaşma. Yani yanaş ama ona söyleme.
gel.
Hadi bakalım Memo gelsene.
Al şu on lira var. Ha sana.
Hadi Mehmetciğim.
Gel.
Geldim.
<laughs> Arkadaşlar sessiz sessiz gel.
Şimdi bir.
Hadi gıdıklayacak yerlerini bul Yazel.
Ayaklarını şuraya koyar mısın sen de? Ayaklarını iki ayağını. Nereden?
Hadi Memo, Memo, Memo tarzı yapıyor şu anda.
Üç, iki.
Gıdıklamadan önceki son şekli şüklü.
Kolunu çeker misin?
Bakalım o şekli şüklü kalacak mı?
Cimcikliyor bu ya. <laughs> Bana ne bu cimcikliyor.
Arkadaşlar Yazel cimcikleyerek gıdıklama usulü var. Ona da kimse dayanamaz bence. <laughs> Ya Memo ne yapıyorsun ya?
<laughs> Git ya.
<laughs> Arkadaşlar ya <laughs> tamam arkadaşlar. E, videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Sizleri seviyoruz. Bizimle kalın. Görüşmek üzere.
Bunu içer artık patlar.
<laughs>